Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Mimar Sinan'ın hayatından ve eserlerinden bahsedeceğim. Mimar Sinan'a ne kadar Mimar Sinan desek de Mimar Sinan'ın asıl adı Koca Mimar Sinan Ağa'dır arkadaşlar. Mimar Sinan 29 Mayıs 1489 tarihinde Kayseri'nin Ağırnas köyünde doğmuştur. 22 yaşında orduya asker yetiştiren Acemi Oğlanlar Ocağı'na alınmıştır. Burada yapı işlerinde görev alan Mimar Sinan bu dönemde çağın önde gelen mimarlarının yanında çalışma fırsatını elde etti. Mimar Sinan Osmanlı baş mimarı ve inşaat mühendisi. Kariyerinde önemli eserler yapmıştır. Osmanlı padişahları Kanuni Sultan Süleyman II. Selim ve II. Murat döneminde baş mimar olarak görev yapan Mimar Sinan yaptıklarıyla geçmişten günümüze dünyaca tanınmıştır. Arkadaşlar, şimdi Mimar Sinan'ın eserlerine geçiyoruz. Mimar Sinan toplamda 374 eser yapmıştır arkadaşlar. Bu eserlerden 92 cami, 52 mescit, 55 medrese, 7 Darül Kurra, 20 türbe, 17 imaret, 3 Darüşşifa, 6 su yolu, 10 köprü, 20 kervansaray, 36 saray, 8 mahzen, 48 hamam olmak üzere 374 eser yapmıştır arkadaşlar. Mimar Sinan'ın şimdi bu eserlerinden birkaç tane örnek vereceğim. Muradiye Camii, Manisa, Beyaz Kule, Selanik, Çemberlitaş Hamamı, İstanbul, Selimiye Camii, Edirne, Mustafa Paşa Köprüsü, Bulgaristan, Topkapı Sarayı, İstanbul, Kanuni Sultan Süleyman Köprüsü, İstanbul, Ayasofya Hürrem Sultan Hamamı ise İstanbul'da bulunuyor arkadaşlar. Mimar Sinan 17 Temmuz 1588 tarihinde İstanbul şehrinde öldü arkadaşlar. Defnedildiği yer ise Mimar Sinan Türbesi İstanbul'dur arkadaşlar. Ve bugünkü videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.